Selam dostlar, bugün sizlerle yeni bir craftrise The Kingdoms bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün birkaç gün aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Arkadaşlar bugün güzel şeyler oldu. İki adet yeni dünya geldi. Onun içinde, onun dışında, yani içinde değil, onun dışında bir de birkaç güncelleme ile beraber yeni özellik geldi ve craftrise ekibi bazı bilgilendirmeler duyurdu. Hemen bilgilendirmelere bir bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir güncelleme getirdiler. Lan ne oluyor? Lan puşt, niye videoya baskın yapıyorsun?
FBI.
Lan şimdi sessiz ol, devam edeyim. Her neyse arkadaşlar, şöyle bir şey getirdiler. Burada da gördüğünüz gibi iki tane yeni krallık geldi. Biri Narnia, biri de Torya mıdır nedir öyle bir şey. Narnia ve Troy'muş. Güncelleme planından sonra önümüzdeki 7 gün, yani bu önümüzdeki bir hafta boyunca sürekli oyuna bir şeyler, yenilikler ekleyeceklerini, çeşitli etkinlikler yapacaklarını belirtmişler tam bu kısımda. Ön bilgi vermişler. Bir sürü etkinlik olacak diyor. Aktif olmanızı öneririm. Etkinlik demek para demek, para demek oyunculuk demek, oyunculuk demek her şey demek. Ne yapıyorsun lan sen? Arkadaşlar bu arada şöyle dandik şeyler yaptık. Dandik bunlar bu arada. Yani iyileri de var ama dandiklerini kullanıyoruz. Her neyse. Şöyle bizim bir tane dandik claim var. Aşağıda farm var. Daha yapıyoruz. Şöyle bir yerdeyiz. Yukarıyı göstermeyeceğim. İfşalanır buraya kadar. Bu video biraz bilgilendirme videosu olacak. Bu arada bugün gelen dünyalardan nasıl yararlanabileceğinizi anlatacağım. Anlattığım kısım şu an altta geliyor şu an. Bak geldi geldi bak hop. Şu an biz Narnia'dayız. Sabahtan beri dünyada dolaşıyoruz. Bayağı bir item topladık. Şu an ben 5. piramitimi buldum. Ve içinde alınmamış altın bloklar var gördüğünüz gibi. Sandıklar boş her zamanki gibi. Şimdi şu altınları toplayayım, 32 tane. Hızlı bir şekilde hepsini dızlayacağım. Şu an en etkili para kasma tekniği bu yeni dünyalara girip şu piramitleri bulmak. Bir piramitten 32 altın bloğu çıkıyor ve bir piramidin kapısından dümdüz ilerleyince yeni bir piramit daha buluyorsunuz. Yani bir piramitten öbür piramidi de bulduğunuz için 64 tane altın bloğu elde ediyorsunuz. Ki bu da boru değil. Yani 64 altın bloğundan kaç tane şey yapılıyor ençli? Lan alo. Sana diyorum, duymuyor musun?
Aga kaç tane yapılıyor yani 1.64 artı 8 tane mi ne lazım? 5 tane enş yapmak için.
Kaç tane yapılıyor işte?
Hesaplayayım, 7'den hesapla 9. Aga 8 tane falan yaparsın enşli.
8 kere 8 64. 8 tane yapılıyor bir stekten.
Değil mi? 8 kere 8 64 değil mi lan?
Aynen aynen öyle bir şey.
Oğlum biz salak mıyız lan biz?
Bir de geriye kalıyor herhalde. Bir de biraz
Küçücük şeyi hesaplayamıyoruz. <laughs> Salak.
oğlum <laughs> bana ne diyor? Neyse ya yapılıyor aga. 8 tane yeter ya.
Aynen 8 tane yapılıyor yani. Bir stek altın bloktan al alt kata düştüm. Bir stek altın bloktan 8 tane ençli yapılıyor işte. Yani gelin toplayın yani. Bir sürü piramit var. Dünya zaten herhalde bir 30 bin blok büyüklüğünde miymiş neymiş? Kulaktan dolma bilgi bu arada, ben tam olarak bilmiyorum. Gelin şu piramitleri bulun. Ayrıca köyler falan var. Bu doğada bulunan evler var. Oralardan da örs ve büyü masası kitaplık çıkıyor. Onlar da hiç fena değil. Onları da toplayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir piramit 32 tane altın bloğu, 39 tane lapis bloğu, 12 tane piston, 9 tane iskelet kafası. Hiç fena değil. Burada da bizim servetin çoğunluğu benim chestimde duruyor. Küçük kısmı servetin tabii ki de. Bir kısmı şu sağdaki dinar. Bir kısmı da diğer arkadaşlarda. Şu an ben ikinci taktiği deneyeceğim. Piramidin kapısından dümdüz ilerleyeceğim. Yüksek ihtimalle bir tane daha piramit çıkacak. Tabi her zaman çıkmıyor. Aha çıktı. Yeminle çıktı. Bakın kapıdan geldim. Buraya geldim. Yeni bir piramit daha. <laughs> Cidden çıktı. Kapıdan ilerledim. Bir piramit daha. Gözünüzün önünde.
Dolu mu aga peki?
Dolu dolu. Alınmamış. Giren yok oğlum. Bunları almamışlar.
8 tane eşi çıktı işte.
Aynen. 8 tane ençli elma yapacak kadar altın. Yani görüyorsunuz. Beleş. Beleş. Şu an benim kaç stack chest'imde altın blok oldu sayamayacağım kadar çok oldu. Şu kafaları da su kovasıyla kolayca kırabiliyoruz. O da güzel bir teknik. Enayi malı. <laughs> Oğlum diyecek bir şey bulamıyorum yemin ediyorum. Çok güzel bir şey bu. Şu yerde kalmasınlar. Aynı zamanda dünyada dolaşırken şöyle et falan da topladık. Zaten benim kılıcım şöyle bir şey olduğu için kolay oluyor bunları toplamak. Neyse arkadaşlar, bilgilendirmeyi izlediğinize göre devam edelim. Bilgilendirmede gördüğünüz gibi nasıl maden topladığımızı <laughs> gördünüz. Her neyse. Bu arada buraya kadar izleyenler bir like atıp abone olabilirse güzel olur. Senin diyeceğin bir şey var mı? Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Aynen, bu her şeyi anlatır. Şöyle alayım şunları da ben. Arkadaşlar çalıyorum, çaktırmayın. Şuraya ekle. Neyse, onun dışında arkadaşlar ben bir tüyo vereceğim size. Şimdi şuradan bir atlıyoruz.
Ölüyoruz tabii ki de. Geri zekalıyım ben. Home F. İtemleri alsana eşyalar silinmeden. Bak eşyalar silinecek birazdan bak. Bak eşyalar silinecek bak, al onları.
Aldım aldım.
Ha tamam. Gel sen yukarıya gel, ben şey yapayım. Her neyse bir tane daha salaklığımı izlemiş oldunuz. <laughs> Şöyle bir tane Tesla var. Koruyor falan. Zaten burada hiçbir şey yok. Her şey chestimizde. Sadece böyle göstereyim. Öylesine duruyor. Getirdim mi? Tamam. Sabah buna şu arkadaşa benim kılıçtan daha iyi bir kılıç yaptık. Sonra kaybetti. Önemli değil. Lan bir şeyi dızladın. Lapisi <laughs> dızlamış. Neyse arkadaşlar tüyomu vereyim. Şöyle atlıyoruz şuradan. Şuraya tutunuyoruz. Bir daha atlıyoruz. Şöyle şuraya tutunuyoruz. Bakın şöyle bir şey göstereyim. Buraya biz farm yapıyorduk. Yanlışlıkla mob farm yapmışız arkadaşlar. Kabak farmı yapacaktık. <laughs> Yanlışlıkla mob farmı yapmışız. Bunu gösterecektim size. Şimdi Tio para kazmak istiyorsanız kabak farmı, karpuz farmı falan yapmayın. Siz gidin direkt böyle bir şey yapın. Mob farmı olarak geçiyor. Yani uğraşmayın vallahi bak. Mob farmı yapın daha karlı. Bir stack kemiği ben 5K'dan sattım lan. Aa öldü. <laughs> Salak. Tamam aldı bir tane. <laughs> Oğlum bugün var ya neler neler geldi başımıza. Neyse o yüzden gülesim var. Başka anlatacağım ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bir spawn'a gideceğim. Güncelleme notlarıyla beraber arkadaşlar dün gelen güncellemede dünyalara giriş sorunu ve pazarların açılma bugları kapatıldı. Pazarlar arası mesafe bir blokken 2 bloğa çıkarıldı. Onun dışında Tesla'ların verdiği hasar 2 katına çıkarıldı. Bunun dışında eklenen birkaç değişiklik de var ama onlar çok da önem arz etmiyor. Onun dışında arkadaşlar piyasa sürekli dengeleniyor. Onu biliyorsunuzdur. Söylemiştim ilk videomda da. İlk Kingdoms videomu izlemediyseniz bu arada orada kolay bakın kolay kolay basit herkesin yapabileceği ama uğraş gerektiren birkaç para tekniği, para kasma tekniğinden bahsediyorum. Ona da bakarsınız iyi olur. Bu arada önümüzde gelecek bir haftalık güncelleme, yani hafta boyu gelecek güncellemelerden birinde şu David arkadaşımız, Seyis'imizin at madalyonlarını bir işe yaramaya sokacağını düşünüyorum. At madalyonum vardı benim. Nerede benim at madalyonum? Arkadaşlar at madalyonum vardı, yok olmuş valla. At madalyonum <laughs> gitmiş. Bu sürümde aktif değil şu anda bu at madalyonu ve seyis arkadaşımız. At madalyonu ile seyisten at alacağız. Dünyalarda slash at komutu gibi bir şey mi nedir? Öyle bir şey kullanarak ata bineceğiz. Öyle söyleniyor. Bak söylenti öyle. Ben öyle demiyorum yani. Ama yani seyis at madalyonu ne bekliyorsunuz ki yani? Ben bir dünyama bir gideyim de Allah'ım ya. Lan Berkay neredesin lan? Ha yukarıdaymış. Biz bir yukarıya çıkalım bu arada. Hiçbir şekilde koordinat gözükmüyordur inşallah. Gözüküyorsa benim blur atmam da sıkıntı.
Şöyle geldim arkadaşlar, oyundaki level kasma tekniklerinden küçük bir bahsedeceğim arkadaşlar. Oyunda birkaç tane level kasma tekniği var. Birincisi ahanda bunun içinde item pişirip kazanmak. Fırınlarda item pişirdiğimizde, maden pişirdiğimizde çok fazla level, onun dışında taş ve odun kömürü falan pişirdiğimizde o zaman çok az level, aynen şu aynen aynen aha, aynen. Neyse çok az level. Onun dışında fırının içinde yemek pişirdiğimizde maden yani biraz az, onun dışında kum, toprak, çakıl, makıl bu ile ne bileyim odun falan bu tip şeyler pişirdiğimizden yemek biraz daha fazla veriyor. Maden yapıp sonra madenden çıkan demiri, altını falan vesaireyi pişirip level kasabilirsiniz kolayca. Onun dışında bir level kasma tekniğimiz mob farmı yapmak. Mob farmı yapmak çok basit arkadaşlar. Ananı. Tamam neyse tutunduk. Geliyoruz buraya bak, buraya bak. Biz mob farmı yapmadık. Buraya ışık bile giriyor. Yani şurada random doğuyor. Yani 2-3 katlı bir şey yapsanız bile yeter. Küçük bir mob farmı olur. Oradan da verim alırsınız. Hem de level de gelir. Onun dışında bir tane daha level kasma tekniği var. O da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Dünyaya giriyorsunuz. Etrafta çayırlarda dolaşıyorsunuz. Hayvan var. Hayvanı kesiyorsunuz. Hayvanı kesince hayvanın etinden gidiyorsunuz. Fırında pişiriyorsunuz. Hayvanın etinden pişirerek level kasıyorsunuz. Hayvanı keserek de level kazanıyorsunuz. Eğer elinizde buğday falan götürürseniz böyle toplu haldeki hayvanları bir yer hem de çiftleştirerek oradan da level kazanabilirsiniz. Ama çiftleştirince yavru olmuyor, farmlayamazsınız yani bunu. Bu açıktı bir 2-3 gün öncesine kadar fakat bazı arkadaşlarımız kullandığı için bu bak kapatıldı. Bug'dı bu da. Sınırsız hayvan yapıyorlardı. Her neyse onun dışında arkadaşlar level kasma tekniği bir tane daha var. Berkay sence ne, tahmin et? Tahmin et.
Bilmiyorum.
Abi, oğlum azıcık kafanı çalıştır lan.
Bilmiyorum. Maden de oğlum ne oldu?
Maden dedim. Fırını da dedim.
Ne başka? Fırında dedim.
Mob farmını da dedim. Ne biliyor musun? Aha da bu.